beş Aralık İkizler Burcu'ndaki Dolunay burç burç açıklıyorum. Hazır mısın? Evet Koç, bir konuşma, bir yüzleşme. Uzun süredir beklediğin netlik artık gelecek. Rahatlayacaksın ama önce gerçeklerle yüzleşme zamanı. Boğalar, kendi kaynakların, kendi özdeğerin, al, alacak verecek dengesi, gizli kalan şeyler ortaya çıkabilir. Ama kontrol sende, merak etme. İkizler, sahne tamamen sende. Bir karar, bir ilişki, bir haber. Hayat yön değiştirebilir. Kadersel bir dönemeçtesin, dikkatli ol. Yengeçler, bir sır, bir mesaj, bir perde arkası, arkadan çevrilen dolaplar ama merak etme, sezgilerinle bunu anında çözeceksin. Aslan, arkadaş çevresi, sosyal medya, gruplar, hayallerin, kim gerçek, kim değil, Dolunay bunu net olarak gösterecek. Başak, kariyer sahnen artık aydınlanıyor. Bir açıklama, beklenen bir haber, netleşen bir konu seni artık bir üst seviyeye taşıyabilir. Terazi, eğitim, yurt dışı, hukuk, akademi, gecikmiş bir şey artık sonuç verecek. Akrep, gizli kalan bir konu tamamen açığa çıkıyor. Borçlar, bir söz, bir belge, miras, bu konularla ilgili yüzleşmeler olacak ama rahatlayacaksın, merak etme. Yay, ilişkilerde perdeler artık kalkıyor. Kim gerçek niyette, kim gerçek sözde, kim bağlı, artık hepsi görünür olacak. Oğlaklar, günlük düzen, iş, sağlık, geciktirdiğin bir konu varsa e, bu konu kapını çalabilir. Sağlıkla ilgili konulara dikkat et. Kova, aşk, çocuklar, yaratım e, alanı, hayallerin, bir karar veriyorsun. Ben ne istiyorum sorusunun cevabı artık çok net e, görünür olacak. Balık, ev, aile, yuva, ebeveynlerin bir açıklama, bir konuşma, bir gerçek, evinle ilgili bir düzenleme yapabilirsin. Evinle ilgili tadilat olabilir. Bunlar da veya ailenle ilgili bir durumlar ortaya çıkabilir. Videomu beğendiysen kaydetmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutma. Ben Astrolog Banu Rona. Beni de takibe almayı unutma.